Minibüse getirmişler böyle. Yaz günü bahçe, çay bahçesi gibi böyle bahçe, herkes bekliyor ne izleyeceğiz diye. Açılmış bu. Biraz sonra izleyeceğiz bunu yani. Birileri bir kendisi, aa bak ben de varmışım işte. Sürpriz çünkü kim ne olduğunu bilmiyor yani. Hani ilk defa izliyorlar böyle. Demişler ki bir kere daha izleyelim. Olay oldu. Ben sonbaharda gittim. Bu arada bir şey daha yaptım. İlkokul hep böyle hani naif bir şey. Bir şey de yaptığımdan değil aslında. Gittim oğlumun okulduğu okula, dedim ki koleje ya dedim bakın böyle bir yerde bir okul var. Sizin dedim kardeş okulunuz var mı? Müdür dedi ki yok kardeş okulumuz. O zaman dedim şu okula bir kardeş okulu olmayı dener misiniz? Dedi müdür bir yazsın bakalım bize. Müdürler yazışmaya başlamışlar. Öbür taraftaki çocuklar heyecanlanmışlar köydeki. Aa demişler tamam İstanbul'da bir kardeş okulumuz oluyor işte gideriz oraya falan diye böyle. Sonra işte bir okulun kurucularının bir yayın evi var. Dedim ki onlara kitap gönderin. Bunlar koliyle kitap göndermişler falan. O da okulda böyle bir şey. Sonradan telefon geldi. Dediler ki okul senin için bir plaket hazırladı Yalçın. Gelip mi alırsın? Göndersinler mi? Şimdi düşünüyorum. Ya gönderseler yavan olacak. Hiçbir şeye benzemeyecek. 3 hafta önce atladım gittim. Hani gelip alayım dedim. Okulda böyle 67 tane öğrenci var. 67 öğrenciyi dizdiler Atatürk büstünün ön tarafına böyle bir sahanlıkla çıktık böyle işte. Şeyler, bütün öğretmenler, 6 tane öğretmen var okulda. Müdür müthiş böyle bir konuşma yaptı yani. Çocuklara anlatıyor böyle işte. Ondan sonra dedim ben de o zaman konuşayım hani çocuklara. 3-5 kelam da ben ettim. Bana bir plaket verdiler. Getirmeyi unuttum buraya. Sizinle paylaşacaktım. Hayatımda bana göre en değerli şey o. Hani birçok yere gidersiniz plaket verirler de bir ilkokuldan işte eğitim gönüllüsü diye bana bir plaket verildi. Eğitim gönüllüsü oldum ben de. Hoşuma gitti bu. Yani sizinle paylaşırken de şunu isterim. Çay bahçesindesiniz, bir yaz günü. Sizler aslında o köyde yaşayanlarsınız. O duygularla birazcık böyle izlerseniz bu fotoğrafları, öyle bakarsanız sanki böyle biraz daha havaya girer gibi oluruz diye düşünüyorum. Ben artık hep